Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve İpekyolu Kalkınma Ajansı işbirliğinde kurulan Akıllı Şehir Veri Koordinasyon Merkezi açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Burada yaptığımız çalışmalarda %20'ye yakın bir zaman tasarrufu sağladık. Hızlı müdahalelerde 5 ila 30 dakika arasında müdahale yapıyoruz. Koordinasyonu bahsettim ve biraz sonra söyleyeceğim araçlarımızda da bir yakıt tasarrufu sağladık. Bu merkeze akan bilgiler bütün şehirdeki parklardaki, kavşaklardaki, yollardaki bütün kamera verileri buraya akıyor. Araç takip sistemimiz var. Aracın içinde de kameralar var. Aynı zamanda vatandaş bizim belediyemizin kamyonu, iş makinesi nerede çalışıyor kamerayla görüyor. Bu akıllı ulaşım az önce Sayın Başkanımızın da bahsettiği bütün şehirdeki ulaşım, kavşakları, yolları tek merkezden yönlendirme, yönetme şansımız var. Toplu taşımada akıllı sistemleri kullanıyoruz. Kredi kartıyla, cep telefonuyla sistemlere girip bisiklete bedava binip oradan diğerlerine geçebiliyoruz.
Günümüz dünyasında veri en değerli şeylerden bir tanesi. Çok klişe bir söz var ama zaman zaman ben de kullanıyorum. Günümüzün petrolü veri diyorlar. Gerçekten şu anda hangi işi yaparsanız yapın veriye ihtiyacınız var. Eski kara düzen yöntemler artık kalmadı. Yaptığınız işi neticeye ulaştırabilmek, en verimli şekilde yapabilmek için veriden azami faydalanmanız gerekiyor. İşte Büyükşehir Belediye'mizde akıllı belediyecilik, akıllı şehir yönetiminin temelini oluşturan bu şehrin her tarafından gelen verilerin burada depolandığı ama bu depolanan verilerin de gerekli teknolojilerle başta yapay zeka olmak üzere değere dönüştürüldüğü, şehir hayatının yönetiminde kullanıldığı bir merkezi şehrimize kazandırdı. Tabii İçişleri Bakanlığımız burada, devletimizin farklı kurumları burada. İnşallah daha mutlu, daha huzurlu, daha verimli, daha başarılı bir Gaziantep'i bu merkezden arkadaşlarımız yönetecekler. Buradaki datanın açık veriye dönüştürülüp insanların kullanımına sunulması da çok doğru bir uygulama. Biz bakanlığımızda açık veriyle ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Yakında hem araştırmacıların hem diğer kurumların hizmetine sunacağız. Gaziantep'in de açık veriye bu bilgileri dönüştürmüş olması Gerçekten çok değerli. Burası şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Burada çok daha mutlu, çok daha huzurlu bir Gaziantep'i beraberce inşa ederiz diyoruz. Burası bilim merkeziydi. Yenisini yapıyoruz. Onun da kurdelesini kesmek nasip olur diye temenni ediyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.